Ben kötü bir adam mıyım?
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Craftrise Bedwars oynuyoruz. Solo bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Pek bir amacımız yok arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar oynamaya başlayalım. Yan takımımızda kim var arkadaşlar? Yusuf diye birisi var arkadaşlar sanırım, değil mi? Doğru okudum. Evet arkadaşlar, Yusuf elli bir varmış. Hemen arkadaşlar onu elemeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım eleyebiliriz. Ne kadar zor, ne kadar iyi oynadığını, ne kadar kötü oynadığını bilmiyorum. Son video attığımdan beri arkadaşlar hiç oynamadığım için de bir tık elim arkadaşlar alışık değil. Son videoyu üç ya da dört gün önce attım arkadaşlar. Gidiyordum. Benim şeyde mod ayarlarında şu blokların etrafındaki şey mi var ya? Yo. Nedense blok çizgisi fazla büyükmüş gibime geldi de arkadaşlar. Kendimi bir göstereyim şu arkadaşlar. Hop şuraya hemen girelim. İnternetinde bayağı sorun var arkadaşlar. Kendi bloklarını da alalım. Gelecek misin? Bir buçuk canım var zaten. Şu şekilde arkadaşlar hemen diğer takıma doğru gidelim. Zaten aha o da bitir. Bugün arkadaşlar bir tık daha böyle rushlayarak oynamayı düşünüyorum. Daha eğlenceli oluyor nedense. Daha çok P V P oluyor arkadaşlar. Videonun içinde ya. Nasıl düştüm ya? Bir anda basamadım arkadaşlar. Böyle kaldım arkadaşlar orada ya. Nasıl olduğunu anlamadım ki. Ve arkadaşlar şeyler, takımların araları niye bu kadar uzak? Daha yeni de bayağı da yol yapmış olmam lazım arkadaşlar. Baksanıza yani şu kadar da yol yapmışım aslında. Mavi çok değişik bir rushlama stili yapmış arkadaşlar. Düpedüz gelmek yerine elmastan gelmiş. Aslında arkadaşlar bu bize değişik geliyor arkadaşlar. Genel olarak Craft Rise'ın kitlesi böyle oynamadığı için.
Kendime bir yer hazırlamıştım tam arkadaşlar şöyle dövüşürken. Oraya girerim ben de diyeceğim bir yer. Ama düşüyordum. Sorun yok arkadaşlar, yaşıyorum hala. Gidip arkadaşlar hemen şuradan mavi zaten arkadaşlar benimle ilgilenmiyorken yatağını kırarım. Belki de keserim arkadaşlar. Daha içine koruma bastı ne bir şey bastı arkadaşlar. Çok değişik. Kaçmaya çalışıyor ve çok değişik bir lagı var arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım. Dört tane de şeyi varmış arkadaşlar. Elması. Bir keskinlik basarız ya biz de. Hadi demir zırh olalım. Ee, buranın yan takımı Turkuaz. Turkuaz'ın, Turkuaz'ın yanında gri aslında. Oradan gitmek isterdim de arkadaşlar. Yol çok uzak oluyor. En azından arkadaşlar şöyle koşarak gidersem belki daha hızlı gidebilirim. Umarım düşmem. Geçenki videoda arkadaşlar şurada bir tık düşüş, minik bir düşüş yaşamıştım arkadaşlar. Çok kötü düşmüştüm ama ya orada. Ne güzel arkadaşlar tüm elmasları şeyleri falan almaya çalışıyordum. Gri base'inden uzaklaşıyorken ben hemen arkadaşlar griye gitmeye çalışacağım. Belki arkadaşlar gri turkuazı ben de griyi eleyemeyi eleyebilirim. Koruma ikide olalım. Birazdan kırarız arkadaşlar yatağını, neden kırmadım derseniz. Hop. Hatta bekleyin arkadaşlar, ben bir tane de balta alayım. Şöyle. sekiz on, hadi gel artık. Heh, onuncu da geldi arkadaşlar. Hemen kırayım arkadaşlar şuradan şunun yatağını da. Zaten o da turkuaz eledi arkadaşlar. O turkuaz elemişken ben de hemen gideyim arkasından. Çok bir malzemem yok arkadaşlar zaten. Sadece bir tane ender inci var. Ortayı toplasaydım arkadaşlar aslında bayağı malzemem olabilirdi de. O da ortaya gitmiş arkadaşlar. Ben niye hiç dikkat etmedim. Neyse arkadaşlar ortayı toplasaydım aslında bayağı malzemem olurdu arkadaşlar. Muhtemelen on altı tane falan çıkardı arkadaşlar ortadan. Ve gri sanırım bana gitmiş arkadaşlar. Galiba yani. Gitmeye gitmemiş arkadaşlar daha. Şu anda şey yapıyormuş arkadaşlar böyle ne, ne bileyim anlamadım ben ne yaptığını. Niye attın ki yani şimdi aşağı? Sen de öldün, ben de ben, ben alacaktım ne güzel onları işte. Neyse arkadaşlar çok da gerek duymuyorum. Mora gidelim arkadaşlar. Mor da buradaymış ve yatak kaplamayla uğraşıyor sanırım arkadaşlar o. Niye yatak kaplıyor o kadar anlamadım. Şu anda arkadaşlar hiç uğrasa, uğraşasım yok yol yapmaya diyecektim arkadaşlar. Zaten ortadayız. Ortadan oraya doğru giderken hızlı bir şekilde yol yapabilirim bence.
Yaptım arkadaşlar yolumu hemen. Şöyle bir şekilde arkadaşlar hemen şuradan şöyle gidelim. Koruma üç olacağız arkadaşlar muhtemelen. Evet şunu da bas, bunu bas, bunu bas. Allah neredeyse hepsine bas. Hop arkadaşlar hemen turun mo, mo, konuşmayı unuttum. Mor arkadaşlar direkt yan takıma eleyip sanırım oyunda arkadaşlar direkt yatak kaplamaya odaklanmış. Nasıl ya? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bloklarının içinden geçti. Aa ne yaptım ben? Bir dakika arkadaşlar ben kontrol ediyorum. Tamam arkadaşlar kayıt devam ediyor. Bir tuşlara bastım arkadaşlar çünkü o anda arkadaşlar. Nasıl ya derken. Şuraya da bir tane döşersen arkadaşlar. Sen ayıkana kadar kardeşim çok zaman geçiyor. Hatta bir kill daha alayım senden. Sadece bir C P S ile falan vuruyorum. Gayet alıyorum. Seni yumruk ile öldüreceğim lan. Oğlum kaçabileceğim bir yer yok ki. Ender incimini kullanmış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videoda altı dakikalık oldu da aslında daha yedi dakika falan arkadaşlar değil mi? Evet arkadaşlar videomuz yedi dakika falan olduğu için bir el daha giriyorum. Hızlı bir şekilde arkadaşlar bir el daha atalım. Birinci elimizi kazandık zaten. İkinci elde bir tık daha rahat olabiliriz. Zaten diğer elde de arkadaşlar çok kasarak oynamamıştım. Aynı harita arkadaşlar. Daha ilk harita fena değildi ama yükseklik sınırı çok düşüktü arkadaşlar. Böyle on blok yirmi blok çıktım yine hemen bitmişti. Yan takımımız mormuş arkadaşlar. R B Plus. Umarım eleyebiliriz arkadaşlar. Ben pek düşünmüyorum arkadaşlar. R B Plus'ta genelde çok iyi oynuyorlar ama bu nasıl bilmiyorum arkadaşlar. Geçen videoda da aynısını demiştim arkadaşlar bir tane R B Plus'a. Ve o kadar da iyi oynamıyordu. Salsana falan demişti. Bilmiyorum nasıl oynuyor arkadaşlar. Bayağı hızlı yol yaptığını gördüm. Arkadaşlar hemen. Umarım P P'si çok iyi değildir diyecektim ki bayağı iyi vuruyor ve çok uzaktan vuruyormuş gibi geldi. Aa, aldım lan. Oo, çok iyiydi arkadaşlar. Tamamdır. Gene çapraz çok uzakta. Hadi ya yapalım sana yolumuzu. Umarım arkadaşlar düşmeyiz. Daha yeni el, ilk elimde olduğu için bir tık daha aslında elim soğuktu. Arkadaşlar o zaman demek ki anlamış oluyoruz ki her R B P olan beni yenebilecek değilmiş. Çünkü iki videodur bir tane R B P denk geliyor yan takımımıza. Ve gene de olsa arkadaşlar aldık yani. Çok basit aldık diyemem arkadaşlar belki ama. Gelir misin bir? Senle de bir V S atalım.
Ben şuradan şöyle dönüşün arkadaşlar iki tane vurdum zaten. Hop. Kaçamadı. Bir buçuk kalbim nasıl oturdu arkadaşlar? Hiç vuramadım bana. Arkadaşlar şimdi şuraya doğru şöyle sanki bir tık daha yükselsek arkadaşlar daha güzel olur gibime geldi. Arkadaşlar bu daha yeni iki arkadaş arkadaş arkadaş. Çok da iyi oynamıyordu daha yeni de biz de güçlüydük ama daha yeni iki elde de gene de arkadaşlar. Benim yol P V P'm zaten çok iyi değil ama gene de kötü çok kötü oynamıyordu arkadaş. Aa, sadece turuncu kaldı arkadaşlar. Pardon, tarı, tarı kaldı, sarı kaldı. Hemen arkadaşlar şöyle ortaya gidip arkadaşlar birazcık hem elmas alayım. Minik bir geliştirme yaparız. Belki birazcık da zümrüt toplayabilirim. Umarım sarı arkadaşlar direkt ortaya gitmemiştir. Çünkü genel olarak ortadan... Aa, bu elimi de kazandık arkadaşlar. iki dakika yirmi saniye sürmüş. O zaman arkadaşlar hadi üçüncü ele de girelim. üç el kazanmış olalım arkadaşlar. Umarım kazanabiliriz. Pardon arkadaşlar, üç el kazanmış olalım derken çok kendimden emindim yani. Üçüncü elimize de girelim. Kazanamazsak da arkadaşlar bir şey olmaz. Kimmiş yan takımımız? Şöyle bağırakmış. Umarım iyi oynamıyordur arkadaşlar. Ben bu ay ne zamandır oynuyorum ya? iki üç gündür oynuyorum. Zaten çok oynamadım. Gene de stats'ta arkadaşlar dört bin dokuz yüz, dört bin dört yüzüncüyüz arkadaşlar. Gene de yok yani. Stats şu yan takımımızdaki arkadaşa bakalım bir de. O benden de düşük ama arkadaşlar çok da stats önemsemiyorum aslında. Çünkü arkadaşlar mesela son bir aydır hiç gelmemiş. Arkadaşlar şu Gmail işareti atacağım, kopyalayacağımın ne şeyi var arkadaşlar? Abi ne diyorsun? Benim şuradan arkadaşlar şu base'ime doğru atlayacakmış gibime geldi. Ve düpedüz de geliyor arkadaşlar ya. Çok değişik. Hatta ben bir tık daha eşya alayım da gideyim arkadaşlar. Hem daha güçlü olurum. İşte hemen gidelim. İkinci kere gideceğim arkadaşlar zaten. Arkadaşlar anlamını anladım. Arkadaşlar böyle olmaz ki ama ya. Yapmayın <laughs> arkadaşlar ya şunu. Solo'da da giremiyoruz ki şimdi. Tekrar giriş yok değil mi solo'da? Arkadaşlar yaptıkları şeye bak ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Gmail işareti atınca niye oyundan çıkıyor atıyor arkadaşlar, disconnect oluyor anlamadım. Ben hangi takımım? Piromen arkadaşlar, ben de deneyim mi arkadaşlar?
Belki arkadaşlar birisi dener. Şu ana kadar galiba deneyen olmadı arkadaşlar. Sanırım ama bir renk eksik arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi evet arkadaşlar. Bir kişi zaten eksikmiş. Kaplama o yatağını. Uza. Aşağı git. Arkadaşlar hemen bir tık daha bloğa ihtiyacım olduğu için blok aldım. Umarım bu eli kazana, kazanabiliriz arkadaşlar. Bu eli kazanamazsak da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten iki tanesini kazandık. Bir tanesini de kaybetsek bence bir şey olmaz. Ama mor ve mavi de yan takımını hızlı bir şekilde bitirmiş. Umarım birazdan o bitiriliş bana da gelmez. Aa, ne yaptım ben? Arkadaşlar ya. Dün de oldu. Geçenki videoda da olmuştu arkadaşlar bu. Hatırlıyorsunuzdur muhtemelen, elmasa gidiyordum arkadaşlar. Şimdi mor arkadaşlar bana geleceği için normalde arkadaşlar buradan ben genel olarak şuradaki takım mavi arkadaşlar. Kimmiş? Mavi. Maviye giderdim arkadaşlar normalde ama mor zaten bana geliyor. İlk başta arkadaşlar eleyebilirsem bir onu elemeye çalışacağım. Ya arkadaşlar çok değişik şeyler deniyorsunuz ya son zamanlarda. Buradan bana gitmeyi deneyecek mesela. Ben de izin vermem ki. Ya ben ne yapıyorum ya? Kafayı yedim arkadaşlar. Ben yaptığım hareketlere bakın. Üf, İki kişinin arasında kaldık arkadaşlar. Birisi birisini elese birisi bana gelecek. Her türlü yani biri bana gelecek. Mor hala tepelerde mi geziyor arkadaşlar acaba? Beyzine mi kaçmış? Bir yerlere gitmiş arkadaşlar sanırım. O ne abi? Ya ama laf diye kafama atılır mı ama öyle? İyi de oynuyor arkadaşlar ya. Ya bir şey de yapamıyorsun yani. Harbiden iyi oynuyor arkadaşlar. İyi oynuyor dedim de arkadaşlar oynamayı bırakıyor yalnız sanki. Şu moru çok merak ettim arkadaşlar. Nerede? Aa. He, intikam almaya gitti o. Tamam. Ben de o zaman şuradan şöyle ortaya gideyim arkadaşlar.
Hop. Belki birazcık bir işlevi olur arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar geçenki videoda bana bir tane V S isteği atacak kişi olmuş arkadaşlar. Ee, bu videodan ikini atarsa arkadaşlar hafta sonuna belki bir V S videosu gelebilir. Muhtemelen beni yenebilir arkadaşlar. Çünkü ben çok iyi oynayan birisi değilim zaten. Ama belki videosu yani atarsam arkadaşlar gelir. Ya da burayı boş ver ya. Şurayı bir kesek. Hı. Şu anda morallendi ama arkadaşlar gri yaşıyor. on altı tane de zümrütüm var. Bayağı zümrütüm var şu anda. Ne yapsam? Hadi arkadaşlar bir tık değişik bir oyuncu stili olalım. Çok sinir bozucu olacağız arkadaşlar bu oyunda ama. Hemen arkadaşlar gri geliyor. Görüşürüz. Evet arkadaşlar çok sinir bozucu oldu mu ben de farkındayım yani şu anda. Biri bana yapsa yani şu anda ben sinir krizi geçiriyordum muhtemelen. Evet arkadaşlar mavi neredeydi? Ve mavi benim çaprazımdı. Ortadan arkadaşlar ona da bir yolumuz olsun. Hatta arkadaşlar kırmızıya yolu var ise ilk kırmızıya gidelim. Çünkü o bayağı iyi kaplamıştı. Gene öleceğim bak arkadaşlar. Değişik değişik hareketler yapıyorum. Arkadaşlar garantiye alacağım. Şöyle hemen bir yol yapacağım. Yol yaparken de düşüyordum. Şuraya at. Şuraya at. Belki yetişmez arkadaşlar Ender İncisi, o yüzden yaptım. Kötü de oynamıyormuş arkadaşlar. Çünkü yani umarım bizi kesmez. Şuradan arkadaşlar şöyle şöyle bir ok atalım. Bir tane daha atalım arkadaşlar. Biz o sırada birer T N T alalım. Öldü zaten. Bir tane T N T, bir tane buraya. Sadece okla öldürmeyi deneyeceğim. G G. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Güzel de bir video oldu. Üçüncü kazandığım oyundu galiba. Son olarak arkadaşlar bir video kapanışı yapmamız gerekiyor zaten. Hepiniz de biliyorsunuz. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.